Merhaba. <laughs> Evet, birkaç gün daha penceremiz açık kalacak öyle görünüyor. Hava fena değil. Ama hafta sonundan itibaren soğuk hava dalgası geliyor ve yaklaşık Mart'ın 15'ine 20'sine kadar soğukları, yağışları yaşarız diye bekliyorum ben. Geçen sene yaşadıklarımızdan dolayı. Evet. Yonga da sabah çıkmıştı. Sabah 3 sularında. Saat öğlene geliyor. Şu saate kadar ortalıkta yok. Bu nedenle endişelenmiyor değilim. En azından sabah kahvaltı için gelmesi gerekirdi. Başına kötü bir şey gelmiş olabilir. Gece çıkıyor, gezmek istiyor. Saat 8-9 sularında gelmesi lazımdı. Pencereyi o saatlerde açtım gelsin diye. Neferkiki geldi onun yerine. Karnını doyurdu, güzel. Ama Yongrada'nın ortalıkta olmaması, seslendiğimde gelmemesi can sıkıcı. Akşam da zor bela almıştım. Biraz nazlanmıştı, oyun oynamıştı falan. Ama almıştık sonuçta. Bazen yapıyor böyle. <laughs> Kendi kendine eğleniyor. Değil mi? Değil mi Neferkikim? Güzel kızım. Anam, anam gel, gel senin kafanı bir okşayayım gel. Gideyim ben size ciğer alayım. Ciğeriniz kalmadı. Sabah ciğeri dağıttım. Bir tek Yongrada'nın payı yok. Bu bebiş annesine benzediği için hep annesiyle karıştırıyorum. He? Yonsenga. Yonsenga. O yüzden annesi dışarıda mı, evde mi? Bunu hep sıkıntı şey olarak. Evet. Bunu anlamak kolay olmuyor. Herkes bir kenarda ama Yongra da yok. Evet.
Şimdi giyineyim. Cüzdanımı alayım yanıma. Aslında ayağıma bir terlik giysem yeterli. Gideyim ciğerlerini alayım. Belki o saate kadar Yonga da dönmüş olur ya da beni yolda görür. O şekilde döner. Ekmeğim var. Ciğer eksiğimiz var. Kedilerin ciğerini alacağız. Oo, benim baykuşum. Bayan baykuşum. Ay. Benim tatlı kedim. Cici kedi, cici kedi, cici kedi. Niye gelmedi bu anlamış değil. Neyse paramızı aldık. Cüzdanımızı aldık. Evet. Ortalığı karıştırmışlar. Yemek yapmak da harbi harbi sıkıntı. Hele tek yaşıyorsanız. Şimdi gitmeden halletmem gereken ufak tefek işler var. Onları halledeyim. Öyle çıkayım. En mantıklısı bu. Bugünlük burada bırakacağım. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere. Arada Yongra da dönerse onunla ilgili gelişmeleri de aktarırım. Evet, pencereyi kapattım sonunda öğleden sonra. Çünkü Yongrada'yı da artık içeri alabildik. Zor bela, çağıra çağıra Yongrada geldi. Bak şimdi nerede ona bakıyorum. <laughs> Birdenbire kayıplara karıştı. Heh, burada, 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 burada. Burada benim kızım. <laughs> Anam, anam, anam. <laughs> Yonsenga'yla bir aradalar. Aynı karedeler. Yonsenga'nın gözünde hala problem ortadan kalkmış değil. Bir şeyler yedirmek istediğimde, önüne mama attığımda görmediğini fark ettim. Yani göz damlasıyla her ne kadar bebekliğinde biraz müdahale etmiş olsam da gözlerinde bir sorun oluştu. Yonsenga yakını görmüyor.
Uzağı görüp görmediğini de bilmiyorum. Belki bu nedenle bir huzursuzluğu var. Oh, kulaklarım çınlıyor. Biri beni anıyor. Bu iyiye işaret değil. <laughs> Beni iyi niyetle anan pek az. Evet, Yongrada'yı içeri aldık. Neferkiki uzun süre bekledi ona ekstra yiyecek vermemi. Ben alışverişe gittiğimde dışarı çıkmış. Henüz dönmedi. Diğer kedilere seslendiğimde de gelmedi. Yani başka bir yere gidip karnını doyurmanın yoluna bakıyor olmalı. Bu arada etraftan kolay kolay yiyecek bulamıyor olsalar gerek, başka kediler de pencereme gelip benden yiyecek istiyor. Bu elbette bir miktar veriyorum ama bu gerçekten can sıkıcı bir durum. Hani onlara yemek verdiğimden dolayı değil, hayvanların sokakta aç kaldığını bilmekten dolayı canım sıkılıyor. Evet, bugünlük burada bırakacağım. <clears throat> Kedinize iyi bakın. Görüşmek üzere. Hoşçakalın.